Arkadaşlar Hacıismailoğlu baklavayı biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda vlog çekmiştik. Beyefendi de burada, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Fuara katılmışsınız yeniden birçok ürünlerinizle birlikte.
Evet.
Ankara'da bayağı da yaygın şubesi var. Anlatmama gerek yok. Ankaralıların hepsi biliyor zaten.
Evet.
Her sokak başında birçok ilçede var, görünüyor.
18 şubemiz var.
Evet, ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
Hacıismailoğlu 1956 yılında çıktığı bu yolculukta kaliteli tatlı herkesin hakkı sloganıyla başladığı bir yol.
Evet, harika bir sloganınız da var.
Evet, sloganımız var. Kurucumuzun önderliğinde en iyi ham maddeyi seçmek için özel ekspertiz yapan kurucumuz %100 sade yağlı, %100 Antep fıstıklı ürünler üretiyoruz.
Sade yağ da bilmeyenleriniz olabilir.
Evet. Tereyağının susuz hali, yani daha yoğun hali.
Tereyağının değişiği arkadaşlar. Koyundan yapılıyor ve baklavaların olmazsa olmazı.
Evet. Aynen öyle.
Ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
Valla şöyle, ilk sordukları şey fiyat.
Fiyatları soruyorlardır kesin.
Aslında baklavada fiyat eskiden Antep'te, yani baklavanın Antep olduğu için ana vatanı.
Çıkış noktası, evet.
Evet. Fıstık fiyatıyla baklava fiyatı endeksiydi. Birebir aynı oluyordu ama şu anda maalesef o çıta bayağı bir ayrıldı.
Evet.
Şu anda biz 200-220 bandında satıyoruz fıstıklı baklavalarımızı.
Hı hı.
%100 Antep fıstığı kullanıyoruz, 0 numara boziç.
Şöyle gösterelim.
%100 sade yağ kullanıyoruz. Aslında baktığınız zaman benim tabirimle baklavanın haysiyetlisini yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Baklavanın haysiyeti fıstığından ve yağından gelir. Biz bu konuda hiç taviz vermiyoruz yani.
Peki fuara özel indirim yaptınız mı? Onu da soralım.
Fuara özel bir indirim yapmadık. Normalde fiyat geçiş dönemimizdi. Biz fiyat geçişi fuardan sonra yapalım diye planladık.
O yüzden sabit bıraktınız. Teşekkür ederiz. Bakın TGRT Haber'de arkadaşlar röportaj yapmaya gelmişler.
Evet.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Beğendiniz mi? Size uzatalım bari, haber için haber olsun.
Beğendik, güzel. Renkli bir gösteri var.
Tattınız mı? İkram verdiler mi?
Tattık, güzel.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Akşam haberlerde izleyeceksiniz arkadaşlar bu şekilde.